This ain't the song for a broken hearted.
Abi. Beyler az önce ne oldu biliyor musun? Tam benim şu bizim binanın kapısından çıkarken kadın dönüyormuş. Kadın benim, benimle karşılaştı, korktu. <laughs> Görünüyor mu bilmiyorum göründüğümü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar ne yapacağız? Gene işte okulda falan geçeceğiz zamanımıza. Artık daha fazla konuşmak istiyorum. Abi. Evet arkadaşlar, ben şu an okuldan çıktım. Yanımda arkadaşlarım var. Onları size tanıtmak istiyorum. Belki daha önce vloglarda da görmüşsünüzdür. Şu Bahadır.
Merhaba.
Ee, bunun da rehber kanalı var arkadaşlar. Google'da rehber kanalı yazarsanız çıkar. Bu da Emir Talha. Emir Talha da vlog ve eğlenceli videolar çekmeye çalışacak yakında.
Merhaba.
Ve şu an iki tane videosu var ve abonesi de hızla artıyor. Ve bu da Ömür Koraltürk.
Merhaba arkadaşlar.
Ömür Koraltürk GoPro'cu bir çocuk. <laughs> Bunu da arama motoruna yazarsanız mutlaka çıkar.
on iki video koydum artık. Ömür Koraltürk yazın.
Evet arkadaşlar, bunun da aboneleri hızlı hızlı artıyor.
Abone olun. Aynen da abone olun. Kanalı çok güzel hakikaten.
Şöyle üçlü bir çocuk var. Bunların bu, bu bunun hepsinin kanallarını aşağıdaki açıklama kısmından açıklama, açıklama kısmından konuşamadım.
Linklerde görebilirsiniz. Ben Ömür Koraltürk benim bulmak.
Linkini koyacağım arkadaşlar. Oradan bunların kanallarına ulaşabilirsiniz. Ee, şu arkadaş, şu Emir Talha benim daha önceden vloglarıma çıkmıştı. Diğer başka çıkanlar var mı?
Ama ben
Ben de çıktım da çok kasılmış.
ben çıkmadım.
Evet, e, bu arkadaş da çıkmıştı. Bahadır da çıkmıştı.
Ben çıkmadım.
Bahadır o.
Biraz beni göster.
Rehber kanal.
Ben
Bir dakika, bisikleti de var.
Ver kanka.
<laughs>
Biraz da kendini çek.
Evet, biz de böyleyiz. Okuldan çıktık, dehşet pis yolculuğa.
çok sıcak ya bura.
Gel buraya. Oğlum küçücük bu koca bir şöyle bir kameradan küçük bir yere bakıyorum lan. Değil mi?
Aa.
Ha?
İyi ben gidiyorum öyle. Alihan görüşürüz.
Hadi bay bay. Bay bay.
Biz de gidelim artık.
Görüşürüz. Yok gitmeye gerek yok, bana versene.
Biz beraber gidelim. Ah, dur bir dakika.
Aynen biz biz bunu götürelim mi?
Dur. Hadi biz şimdi aa, okuldan gidelim. Şu lanet okuldan gidelim.
Benim bunlarda çok büyük
Bilmiyorlardı artık.
Havaya kaldırsana.
maceram var arkadaşlar.
Havaya. Ben de ben
Küçükken küçükken e, böyle bir tane spor aleti vardı. Onda ben kendimi kaldıramıyorum. Şu kaldırma aleti var ya, kendimi kaldıramıyordum. Bir gün teyzem geldi, birden kaldırıp bıraktı. Gitti yani, var ya, şimdi söylemeyeyim <laughs> videoda.
<laughs> ver, ver.
Neyse Alihan'a veriyorum hadi.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Aynen bak sana
<laughs>
Bay bay.
şuradan bak. Şu kaldırımdan e, bisiklet vlog yapayım.
Bak şimdi
Arkadaşlar.
Oğlum şimdi şuradan gitmem lazım.
videoda. Bak şimdi
Onu zaten ver.
Manyak mısın?
videoda değil mi?
Ba vay.
Kanka ya vallahi bir gün buluşup beşen Migros'a gideriz.
Şimdi bu adam bu abi bunlar böyle bakmayın ya, videoda böyle konuşuyorlar, videodan sonra basıp gidiyor.
Biraz biz de gör.
O değil de arkadaşlar, biz Antalya'da yaşıyoruz bak şimdi sıcak bir şey.
<laughs> Evet, hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Yine yine.
Evet, hadi kendinize iyi bakın.
Biz Ömür'le beraber.
Biz Ömür'le yolumuza bak.
Bay bay.
Ay Ömür'le diyorum.
Bay bay, kendine iyi bak.
Hadi gidelim artık eve. Evet, ben şimdi neredeyim? Okuldan çıktım, işimi hallettim. Yemeğimi yedim. Ve otobüs durağına doğru yöneliyorum. Şöyle otobüs durağı şurada.
Şöyle şu şu upuzun bir alan var. Bir seyir gibi, orman gibi değişik bir yer. Otlar büyümüş. Her... Aa, çok yorucu gerçekten. Millet bu vlogda görüntü bozuklukları falan olursa o yüzden onlara kusura bakmayın. Hadi artık otobüse binmek istiyorum.
Got this, yeah.
Hoba, bakın burası neresi. Evet millet, ben şu an eve geldim. Evin şu an bahçesindeyim şöyle. Arkadaşlar bu vlogun da sonuna geldik. Bu haftanın vlogun da sonuna geldik. Bu vlogda görüntü bozuklukları ve kötü ve benzeri kötü şeyler olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Diğer vloglarda daha çok geliştirmeye başlayacağım. Başlamak istiyorum. Benim evde daha bunu renderleyeceğim, montajını yapacağım. Daha çok bir sürü şey var, ıvır zıvır. Çok var. Hemen gitmem lazım. Bizim ev bu arada şu ikinci kat. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere, bay bay.